Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Detone oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş ol, başlıkta görmüş olduğunuz gibi yirmi dört saat ritüeliyle karşınızdayım. yirmi dört saat içerisinde kesinlikle bir mesaj, bir geri dönüş, bir istek, bir takip, yani olumlu anlamda bir mesaj alabileceğiniz bir ritüelle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar şunu açıklık getirmek istiyorum. Normalde bu ritüeller e, bilir kişiler tarafından ücretli verilen ritüeller. Benim de bir ablam sağ olsun. Onunla ortaklık yaptığımız için, yani onunla e, iletişim halinde olduğumuz için e, bu tarz şeyleri alıyorum, ritüelleri alıyorum kendisinden sağ olsun. Her şartlarda ücretli verilen ve inanılmaz olumlu sonuçlar alınan ritüeller benim paylaştığım ritüeller, haberiniz olsun. Bunu bana çünkü çok soruyorsunuz. Nereden alıyorsun? Hani şöyledir, böyledir falan. Ben bunu paylaşmak istedim. Şimdi bunu ben paylaşıyorum o kadar emek verip vesaire. Ama tabii ki e, TikTok'ta vesaire ya da başka bir mecrada bu tarz e, benim ritüellerim çok fazla dönüyor. Görüyorum. Neden? Soruyorum sadece. Neyse, konuyu uzatmayacağım. Yani öyle bir şey yapmayın. Çalmayın ritüelimi. Ben görüyorum, görmüyor muyum? Valla bir telif atarız size. Kalırsınız <laughs> ortada. Şimdi tabii ki e, ritüelime geçmeden önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlardan bahsetmek istiyorum ki daha kısa sürede sonuç alın. yirmi dört saat ritüeli diyorum ama bir saatte de sonuç alabilirsiniz. bir dakikada da alabilirsiniz. Tam yirmi dört saatte de alabilirsiniz. E, o yüzden daha kısa süreye çekmek için neler yapacaksınız bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi bir kere ritüellerinizi gece veya akşam yapmanızı öneririm. Çünkü sessiz, sakin ortam olacağı için genellikle gece saatleri çok daha uygundur. Bir diğeri ise kimseye söylemeyin ritüel yapacağınızı, ne olursa olsun kimseye söylemeyin, kimseyle paylaşmayın. En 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 önemlisi ise lütfen inanarak yapın. Aa yapayım ya falan diye değil, gerçekten bunu evrene mesajı ileterek yapın arkadaşlar. Çünkü benim paylaştığım ritüeller genellikle evren enerjisiyle alakalı olduğu için ne kadar inanırsanız, ne kadar e, olumlu enerji gönderirseniz o kadar kısa sürede e, sonuç alacaksınız. Şimdi karanlıkta ya da mum ışığında yapmak çok etkili olacaktır. Şimdi karanlıkta da yapabilirsin, mum ışığında da yapabilirsin. Artık sen hangisini istiyorsan. Lafı çok uzatmayacağım. Direkt ritüelimize geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ritüelimizin adı yirmi dört saat ritüeli. Peki bu ritüeli nasıl uygulayabilirsiniz? Şimdi öncelikle fotoğraf falan koyacağım zaten. Yüzük parmağınıza, sol yüzük parmağınıza, sol elinizin yüzük parmağına yirmi dört yazıyorsunuz. yirmi dört. Bunu yazarken de içinizden ya da sesli olarak hiç fark etmez şunu söylüyorsunuz. Bana ilişkimizle alakalı güzel adımlar atsın. Sadece bu cümleyi kuruyorsunuz. Bana ilişkimizle alakalı güzel adımlar atsın. Ama lütfen yazarken, yirmi dört yazarken aklınızda bir kişi olsun. Şimdi bana bunu çok soracaksınız. Gizem bir iki kişiye yapabilir miyiz? Ya da şöyle yapabilir miyiz? Böyle yapabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Birden fazla kişiye ritüel yapamazsınız. Çünkü evrene bir kişinin Otomatik olarak enerjisini göndermeniz gerekiyor. Yani birden fazla kişinin enerjisini gönderemezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. O yüzden bir kişinin enerjisini göndermeniz sizin için çok çok daha geçerli, kısa sürede etkili bir ritüel olacaktır. Bunu yazdığınız zaman bu arada yüzük parmağınıza biraz kaşıntı hissedebilirsiniz. Bu güzel bir şey, olumlu bir şey. Yani yüzük parmağınıza yazdığınız, söylediniz. Yüzük parmağınızda o kaşıntıyı hissedebilirsiniz. Bunu dikkat ederseniz daha net hissedebilirsiniz. Bu kötü bir şey değil bu arada. Gayet olumlu bir şey. Evrene gerçekten inanarak o mesajı gönderdiğinizin bir işareti aslında. Bunu yazıyorsunuz ve uyuyorsunuz arkadaşlar. Direkt kendinizi <laughs> kızgın sulara atıyor. <laughs> Yok hayır, direkt uyuyorsunuz. Yani direkt kafanızı vurun, yatın. İnanın bana yirmi dört saat içerisinde o kadar güzel geri dönüşler alacaksınız ki çok çok etkili bir ritüel açıkçası. Bu arada bu ritüeller günah değildir arkadaşlar. Çünkü benim verdiğim ritüeller, bazı ritüeller var büyü tarzında oluyor. Bunları ben de görüyorum ve hiç bir şekilde tavsiye etmiyorum. Ama benim kanalımda, yani bir Müslüman olarak bu tarz şeylere yer yok. Merak etmeyin. Benim verdiğim ritüeller genellikle evren enerjisiyle alakalı olan ritüeller. Yani evrene inanan herkesin, çekim yasasına inanan herkesin yapabileceği tarzda ritüeller. Haberiniz olsun, buna da bir açıklık getirmek istiyorum. Yine de kimseye bıçak zoruyla ritüel yap falan demiyorum. Bunu yanlış anlamayın. Yine de siz bilirsiniz. Ben açıklamamı ve bilgimi aktarayım dedim sizlere. Şimdi domuzlar pişman olsunlar. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok kısa ve etkili bir ritüel paylaşmak istedim sizlerle. Umarım sevmişsinizdir. Ritüellerinin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.